Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün efsane harika Train Eater animasyonlarını izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Train Eater animasyonlarını çok beğeniyorsunuz. Ben de o yüzden durmadan yeni video çekiyorum. Bakalım bugünkü Train Eater animasyonumuza Train Eater neler yapacak. Video sonuna kadar izlemeye başlarsan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Bakın gördüğünüz gibi Train Eater, Choo Choo Charles hepsi burada arkadaşlar. Şimdi bunları teker teker animasyonunu izliyoruz. Evet, hadi bakalım. Among Us'lar duvarlara bir şeyler çiziyorlar arkadaşlar, bakın. Aa, kavga. Aa, bir tren geldi. Arkadaşlar trene binip bir yere gidecekler sanırım. Evet. Here we go. Hadi gidelim.
Let's go.
Let's go. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyorlar gördüğünüz gibi. Ya trene bindilerse kesin başlarına bir şey gelecek arkadaşlar. Ya Thomas gelecek ya Train Eater gelecek.
What?
Aa, tren, o tren rayı kırılmış. Arkadaşlar tren yolu bozulmuş bakın. Aa, Choo Choo Charles geldi bakın. Örümcek. Silahla ateş edecekler arkadaşlar. Öldürüyorlar bakın teker teker bütün Choo Choo Charles'ları. Evet, hepsini öldürüyorlar. Bakın arkadaşlar, bütün Choo Choo Charles'ları öldürme vakti. Ama tren yolu kırılmış, onlar gidemeyecek artık. Oha, şimdi büyük hali geldi bakın. Aa, silahının mermisi bitti. Of. Arkadaşlar. Örümcek. Aha. Oho, işte Train Eater geldi. Aman Allah'ım, Train Eater arkadaşlar, görüyor musunuz? Choo Choo Charles'ı yedi. Arkadaşlar Train Eater Choo Choo Charles'ı yedi resmen. Bakın şimdi sarı Among Us da yedi. Çok güçlü ya, çok güçlü bakın. Arkadaşlar o mavi Among Us, mavi Among Us da yiyecek şimdi bakın. Evet arkadaşlar, Train Eater'ın ağzının içine baksanıza. Of, bir tane vurdu, hepsi yere düştü. Aa, ağzından bir şey çıkarttı. Arkadaşlar ağzından bir örümcek çıkarttı bakın. Ağzından küçük Train Eater'ı çıkardı. Aa, bir sürü canavar göndermiş arkadaşlar. Ağzının içinden bir sürü yeni canavar üretebiliyor çocuk e, Train Eater. Evet, silahının mermileri bitti arkadaşlar. Oo, bomba attı. Of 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 of, nasıl saldırıyorlar arkadaşlar. Among Us'lar saldırıyor. Bak arkadaşlar, şimdi birini yiyecek Train Eater. Evet, yeşil Among Us da yedi arkadaşlar. Yeşil Among Us da öldü. O mavi Among Us da yedi. Aa, ne oldu ya? Evet arkadaşlar, yeni anim animasyonumuza geçtik. Choo Choo Charles Train Eater animasyonu. Bakalım bu animasyonda bizi ne karşılıyor?
Arkadaşlar bunlar yine trenin üstüne binmiş. Aa, orada bir şeyler var. Bakın. Arkadaşlar oraya biri tuzak kurmuş bakın. <laughs> Biri oraya tuzak kurmuş. Oo bak içinden aa, çocuk Charles çıktı. Arkadaşlar çocuk Charles'ı görüyor musunuz? Küçük küçük böyle örümcekler. Ve onu onları öldürdük. Aa, orada bir yumurta var. Arkadaşlar o yumurtayı almamaları lazımdı. Çocuk Charles geldi. O Çocuk Charles'ın yumurtası. Onu hemen geri bırakın. Çok az canı kaldı arkadaşlar. Bakın üstte canını görebiliyorsunuz Çocuk Charles'ın. Aa, bizim trenimiz kırıldı bakın. Arkadaşlar bizim trenimiz şu an ortadan ikiye bölündü neredeyse. Bir şeyler yapmalarınız lazım. Oo, bomba attı arkadaşlar ona. İşte bu kadar. Hayır. Arkadaşlar. Olamaz. Tren gördüğünüz gibi taşa takıldı. Arkadaşlar tren taşa takıldı ve oh, Train Eater çıktı bakın. Arkadaşlar Train Eater versus Choo-Choo Charles başladılar. Evet bakalım hangisi kazanacak arkadaşlar. Ta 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 ta. Evet Train Eater gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa! Train Eater'ın dilini ısırdı Choo-Choo Charles. Hadi bakalım. Bence Train Eater kazanır arkadaşlar. Of, Train Eater dayak yiyor arkadaşlar, ne oluyor? Oha! Oha, Train Eater direkt hep Choo-Choo Charles'ın hepsini yedi. Olamaz. Atla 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 atla. Okay already. Evet arkadaşlar let's go. Hadi gidiyoruz. Train Eater geliyor yoksa bakın. Arkalarında Train Eater var arkadaşlar. Az canı kaldı, hadi ateş edin. Arkadaşlar yeşil Among Us'taydı. Mavi Among Us'ta mor Among Us kaldı. Bakalım hangisini yenecek. Kaçın hadi kaçın. Arkadaşlar tren durdu, bir dakika. Evet tren durdu, ne yapacaksınız? Hey uyan diyor. Evet uyandılar arkadaşlar. Aa, o yumurtayı oraya takacaklar. Bakın o yumurtayı oraya taktılar arkadaşlar. Let's go. Ve gidiyorlar. Aa, bir şeyler oldu içeride. Oo, trene bakın, tren güçlenmiş arkadaşlar. Tren nasıl güçlenmiş görüyor musunuz? Evet bizim artık tren trenimiz daha güçlü. Aa, yine geldi ya. Ateş edin şunlara. Evet arkadaşlar artık daha güçlü silahları var bakın. Çok daha büyük silahları var Among Us'ların. Az kaldı, az kaldı hadi.
Arkadaşlar çok az kaldı. Hadi çocuklar çok az kaldı ve ve öldü. Evet, Train Eater öldü arkadaşlar. Ve kazanan Among Us'lar. İşte bu kadar dostum. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, bir animasyonumuz sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi bugün birbirinden güzel Train Eater animasyonu izledik. Arkadaşlar bu arada sizden çok ufak bir ricam var. Kanala abone değilseniz hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Abone olanlar ailemize katılıyor. Sen de hemen videoyu durdur ve aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olup ailemize katıl. Bu arada arkadaşlar aboneyseniz abone ol butonunun yanında bir bildirim işareti var. Bildirim işaretine tıklayıp tüm bildirimlerim, tüm bildirimlerin hepsini lütfen açın arkadaşlar. Çünkü tüm bildirimleri açarsanız ben video attığım zaman sizin telefonunuza bildirim gelir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.